Merhaba arkadaşlar. Bugün değişik bir şey yapıyorum. Yani bayağı bir değişik şey yapıyorum. Türkiye'de pek yaygın olmayan bir şey. Çünkü Türkiye'de henüz bu kişisel kullanıma böyle hobi amaçlı olarak sunulmadı arkadaşlar. İşte <laughs> benim D N A kitim arkadaşlar. Bu D N A kitiyle tükrüğüm vasıtasıyla analiz yapılacak tükrüğüme ve bunun sonucunda da D N A'mın izleri sürülerek soyumun, sopumun kökeni olabildiğince net aktarılmaya çalışacak arkadaşlar. Ve de bu marka, yani My Heritage D N A, ilk üçe giren bir marka olduğunu düşünüyorum açıkçası. Ve de özellikle bu Avrupa bazlı araştırmalarda iyi bir veriye sahip, veri tabanına sahip olduğu için bayağı bu açıdan da öne çıkıyor. Türkiye'den katılan ben açısından düşünürsek. Diğer ikisi de Ancestry D N A ve de yirmi üç and me olarak düşünüyorum ben. Ve de genelde Google'da o şekilde bir şey, sıralama yapmış diyebilirim arkadaşlar. Şimdi kutumu açma, kutumu açmadan önce arkadaşlar neden böyle bir işe giriştiğimi kısaca açıklamak istiyorum. Ben bu tür soyumun, sopumun nereden geldiği, atalarımın nerelerden geldiği hakkında her zaman merak içindeydim zaten ve de hep böyle daha detaylı, daha derin, daha böyle geçmiş tarihlere giderekten olabildiğince derinlemesi, olabileceğin en derinlemesine araştırmayı da yapmak ve e, bu bilgilere ulaşmak istiyordum. Böyle bir fırsat olduğunu görünce de tabii ki hemen onu değerlendirmek istedim ama bu hemen olmadı. Çünkü Türkiye'de e, olmadığı için yurt dışına göndermek gerekiyor arkadaşlar. Bunun öncesinde de kit fiyatları da hiç Türk parası ucuza gelmiyor. Tüm bu sebeplerden bir Türk vatandaşının bunu alıp da uygulamaya geçmesi biraz zor bir şey. Çünkü dediğim gibi fiyatı ortalama bir Türk vatandaşı için tuzlu. Bunun fiyatı arkadaşlar yetmiş dokuz dolar ve bu MyHeritage D N A en iyi sonuçları verenler açısından düşünülürse en cebe fiyata uygun gelen olarak nitelendirilen e, marka. Ki bu da yetmiş dokuz dolar. Bir de bunun gönderi ücreti olacak arkadaşlar. Bu sebeplerle hiç de ucuza gelmiyor. Ayrıca da Sonuç şey, bu da Türkiye'de satılmıyor bildiğim kadarıyla, yurt dışından geliyor. Benimki yurt dışından geldi açıkçası. Bunun da tabii ayrı bir ücreti var ve gelme süresi var ve bunu yollama olayı var. Bunlar da bir ay kadar bir süreç en az alıyor arkadaşlar. Daha fazla alması daha çok muhtemel. Yani bunlar da pek pratik gelmiyor açıkçası. Her neyse, ben almak istedim ve aldım. Ve çok mutluyum. Umarım sonuçlar beni ihya eder arkadaşlar. E, genetiğim de tabii ki çok mükemmel çıkması en büyük temennim. Ama mutlu olacağından eminim. Şimdi arkadaşlar bunu size daha detaylı olarak göstermek istiyorum. My Heritage D N A kutusu bu şekilde arkadaşlar. Ve iki yana açılan kapaklara sahip. Bu da ona ayrı bir güzellik katmış diye düşünüyorum. Arkası sadece barkodlar var. Başka bir şey yok arkadaşlar. İyice bunları çekip çıkarmadan zaten gerekenler orta kutudaki her şey açılıyor. Yani her şey açılmış oluyor arkadaşlar. Şimdi orta kutuyu açtığımda o döküldü. Karşıma bazı şeyler çıkıyor. Şimdi bunlar nedir bakalım arkadaşlar. Evet, ilk olarak bana bir hatırlatıcı çıkıyor. Hatırlatıcı kart. Bu diyor ki arkadaki kodla mutlaka kaydını my heritage d n a nokta com nokta com, şu anda Türkçe konuşuyorum, setup'tan e, şeyini yarat diyor. Arkadaşlar bu bir hatırlatıcı kart. Bu çıktı. İkinci olarak arkadaşlar şöyle iki parçalık bir ne, ne yapacağımı açıklayan sıralamayla ve açık ve net bir şekilde, anlaşılır bir şekilde tabii ki İngilizce olarak açıklayan bir yönerge kartı çıkıyor. Evet, burada diyor ki arkadaşlar en az bence, en az dememiş ama bence en az, en az de, <laughs> bence demiştim, otuz dakika önce, en son otuz dakika önce yemenizi, içmenizi, sigaranızı, sakızınızı bitirin diyor arkadaşlar. Yani otuz dakika boyunca buna başlamadan hiçbir şey yememiş, içmemiş, sigara bile içmemiş, sakız bile çiğnememiş olmam gerekiyor. Arkadaşlar bu arada Türk bayrağı da mevcut şu bayraklar arasında, bunu görmek de güzel oldu arkadaşlar. Sonuçta bu yurt dışından, Amerika'dan gelen bir kit. Ee, ve Türkiye'nin bayrağı olması ve Avrupa ülkeleri var, başka ülkelerde var. Her neyse Amerika ülkeleri var. Ee, işte yani böyle görmek güzel oluyor arkadaşlar. Üçüncü olarak arkadaşlar bir poşet var ve şurada biohazard sembolü var. Tıbbi atık demek mi oluyor, öyle bir şey. Arkadaşlar ve de şurada da şişelerimi koyacağım bir şey var. Bir ne diyeyim, paketimsi bir şey var. Onun içine de sample'larım, yani tükürük örneklerimi aldıktan sonra ve şişeledikten sonra ona koyacağım ve ardından da bu Fermuarlı poşete koyduktan sonra onu da şimdi çıkacak şeye koyduktan sonra e, yollayacağım arkadaşlar Amerika'ya. Şimdi geçiyorum, diğer ne var? Evet arkadaşlar, burada bir zarf var. Örne- tükürük örneklerimi gerekli paketlemeyi yaptıktan sonra zarfımın içine koyarak Texas Houston'a yollayacağım arkadaşlar. Daha doğrusu Houston, Texas'a. <laughs> Houston, Texas'ta yollayacağım arkadaşlar. Adres ve isim yazılı. Ben şuraya da bir ismimi yazarım, adresimi yazarım ve o şekilde yollarım. Bence ekstra bir zarfa gerek yok ama zarf da yok değil, var. Gerekirse bunu bir zarfa daha koyabilirim. Bunu da bir internetten araştırayım bakayım. Son, ama şöyle de düşünüyorum. Hani bu minnak bir şey ya. Bunun, buna göre şeyler arasında gönderileceğini düşünüyorum. Yani fazla hasar göreceği parsellerle beraber gönderileceğini düşünmüyorum. Ama emniyetimi de almamda fayda var. Hani hazır böyle adres falan yazılmışken tekrar kendimi zahmete sokmak gibi olacaksa da az çok sorun değil, yine yazarız. Ve arkadaşlar diğer şeye geçiyorum. Diğer şeyler arkadaşlar, ağzımdan tükürük örneklerimi otuz ile bir dakika arasında e, şey yapacağım, üstüne üstünde çevireceğim, tükürüğün üstüne, yanağın üstüne çevireceğim çubuklar var, pamuklu çubuklar arkadaşlar, iki adet. Bunlar kulak çöpleri var ya, onların daha uzun, çöp kısmı daha uzun, tut, tutma kısmı daha uzun ve tek yanında pamuk bulunan çeşitleri diye tanımlayabilirim arkadaşlar. Önce diyor paketi aç ve pamuklu çöpü çıkar. Daha sonra yanağında bir ileri bir geri bir üst bir alt derken şu şekilde bir dakika ben yapacağım en az. En az otuz saniye ve bir dakika arasında bir süreyle çevir diyor. Böyle tükürüğümü iyice üstüne bulaştırmam gerekiyor arkadaşlar. Ben de ne kadar tükürüğümü bulaştırsam o kadar iyidir. Sonuçta bu Amerika'ya gidecek ve benden bol bol örneği, örneği alsınlar yani. Hiçbir zararı yok. Evet ve de şey, raporumun da yüzde yüz kesinlikle çıkmasını, olabilecek daha doğrusu en kesinlikle, en netlikte, en yüksek doğrulukta çıkmasını istiyorum. O yüzden elimden gelen dikkat ve emeği göstereceğim. Son olarak arkadaşlar kutunun içinde şöyle iki tane şişe var. İçinde sıvılar var. Neden sıvılar olduğunu sorarsak eğer, sanırsam tükrüğümü koruması için, taze tutması için ve de hiçbir materyalin bozulmadan laboratuvara ulaştırılması için olduğunu düşünmekteyim.
Şimdi bunu göz yapmayacağım arkadaşlar. Yani şöyle zaten bunda hiçbir şey yok. Hemen pamuklu çubuğumu yanağımda sürteceğim, sürteceğim. İyice tükrüğümü alacağım. Daha sonra şişenin içine koyacağım. Daha sonra onun işaret yerinden, yani pamuklu çubuğun işaretli bir yeri var. Oradan arkadaşlar kıracağım. Şu anda işaret yok yalnız. Ha, varmış, tamam. Şurada arkadaşlar işaretli yerinden kıracağım. Ve zaten orada yeri yapılmış, hemen kırılacaktır. Ve ardından kapatıp e, şu kabın içine koyup daha sonra poşetin içine koyup poşeti de zarfın içine koyup Amerika'ya, Houston'a yollayacağım arkadaşlar. Bu kadar basit bir süreç ancak dediğim gibi anlattığım gibi olacak işte. Bunda hiçbir şey yok. Hiç böyle alengili, karmaşık bir şey yok arkadaşlar. Ben ilk uyandığımda yapmayı düşünüyorum. O zaman açlığım top seviyede, hiçbir şey içmiş, yemiş, koklamış bile olmayacağım için bence oradaki Türklüğüm en saf, temiz ve tamamen böyle araştırılması daha kolay, daha net sonuçlar çıkaracak vaziyette olacağını düşündüğüm için uyandığımda yapacağım arkadaşlar. Kahvaltıdan önce ve kahvaltımı yaptıktan sonra postaneye gidip kargolayacağım. Tatlı postayla yollayacağım. on beş gün falan ortalama olarak ulaşıyor on beş günde. Tatlı yollayacağım. Biraz daha az olması gerekiyor. Daha sonra da üç dört hafta içinde de bana sonuçların raporunu, raporumun yaratılıp internetteki yarattığım adresinde olacağı söylenmiş. Bu şekilde gönderdikten sonra Amerika'ya ulaşmasını bekleyeceğim. Tabii onu artık e, takip eder miyim etmez miyim bilmiyorum ama bana zaten e-mail'ıma şey gelir, cevap şey raporum geldiği bana zaten bildirilir. O zaman da gidip bakarım siteye ve de raporumu sizin karşınızda da tabii ki açıklayaraktan kendim de doya doya inceleyip merakımı gidererekten bir sonuçla karşılaşacağız arkadaşlar. Ben çok mutluyum böyle bir işe giriştiğime ve de sonuçtan da yüzde yüz memnun kalacağıma eminim arkadaşlar. Ve de diğer D N A setlerini de denemek istiyorum. Zaten bu Ancestry D N A ve yirmi üç and me ve de bu az çok birbirinden ayrılan farklılıklara da sahip. Ama en, en cebe uygun, ekonomik olan buydu. Ama mesela yirmi üç and me'de detaylı böyle kişilik analizi yapar gibi sağlıksal kişilik özelliklerini açığa çıkartan özellikleri söyleyen şeyler de var arkadaşlar. Detaylı incelemeler, farklı incelemeler de var. Ben onları da yapmak istiyorum, umarım yapabilirim böyle kısa bir zamanda, bunun ardından fazla uzun sürmeden onu da yapmak istiyorum. Ancestry D N A daha sanırım En köklü olan arkadaşlar. En köklü olması data veri bankasında bayağı dolu olması anlamına gelir. Sonuçlarında daha kesinlikle ve daha detaylı çıkacağı anlamına gelebilir. Ondan da denemek istiyorum ama bunlar biraz fiyatları tabii ki yüksek. Bir de paketleri de var bunların arkadaşlar. Mesela şu şunu da istersen fiyat o kadar da artıyor. O nedenle bunları da göz önünde bulundurarak almak gerekiyor. Tabii ki bunu yaptırdığım için tekrar aynısını yaptırmama gerek yok. Zaten diğerlerinde mesela Ancestry D N A yaptırdığımda da bunu zaten temel olarak yapacak. Ama ayrıyeten aldığım, yani en zengin paketi almak istiyorum açıkçası. Ve o zengin pakette ayrı içerikler var. Onları da verecek bana ekstradan ve onlar da bana birçok kendim hakkında bilmediğim birçok şeyi de vereceğini düşünüyorum. Ee, ve bunun haricinde arkadaşlar dediğim gibi önünüzde yapsam şimdi belki sıvıyı dökerim. Yanlış bir şey yapabilirim ki zaten şu anda yemekteydim, çay da içtim. Bu şekilde yapmak istemediğimi size söyledim. otuz dakika geçse bile bana yeterli değil. Daha fazla uzun süre geçmesi gerektiğini düşünüyorum. Hani mesela kan vermeye gitmeden önceden hani aç isterler ya. O şekilde düşünüyorum. Bunu da o şekilde yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar sizinle de bu D N A kitimi paylaştığıma çok memnunum. Ve de şimdi diyorum ki beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Ve de D N A raporumu da sonuçlarımı da dört gözle bekleyin diyorum. Ve de beni izlemede kalın. Tüm vloglarımı izleyin, hep beni izleyin diyorum. Yeniden görüşene kadar şimdilik hoşça kalın diyerekten bu vlogumu kapatırken merakla bekleyin tekrar ve tekrar ve tekrar diyorum arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz.